Pastayı iş yerime söyledim. Burada işten çıkıyorum ve çok heyecanlıyım. Gördüğünüz gibi ne yapacağımı bilemiyorum. Hastanenin önünde, acilin önünde İdil'i bekliyorum burada. Ve geldi prenses beni aldı. Buradan mı giriyoruz? Evet, hayatım. Buradan sadece kart alanlara Yani. Çok güzel şeyler. Derin neler? Çok heyecanlıyım. Bir <laughs> ilk defa göreceğim iş başında. Gerçek bir işi var galiba. <laughs> Çok garip evet. şimdi gerçekten. Evet, Bu sizin için garip değil mi? Hastanede pastayla dolaşmak? Hayatımız evet. burada geçiyor. <laughs> i̇yi ki doğdun Rüfan. İyi ki doğdun Rüfan. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice yaşlar ömrün eksa. <laughs> <geldin, hoş> <laughs> <Ben hiç geleceğim. gülüyor> gel, gel, gel alırız gel. Hadi direkt bir öfle gene yakarız. Tamam. <laughs> Anladın mı bari <laughs> Geleceğim teslim alayım. Burada işte teslim alıyor. İlk defa çalışırken görüyorum çok garip geliyor bana. Çok gururluyum ama bakın ne kadar gururlu olduğuma. <laughs>